Sana feda olsun bu tatlı canım, dalgalan şerefle, şanla bayrağım.
Kahramanmaraş'ın eğitim ufkuna derinlik ve estetik katan, akademik başarılarını sosyal, sanatsal, kültürel ve sportif etkinliklerle taçlandıran Doğa Koleji, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladı. Renkli dakikaların yaşandığı etkinliklerde öğrenciler doyasıya eğlenerek depremlerin psikolojisini az da olsa atabildiği etkinlikte düzenlenen kermes ile önceden düzenlenen tiyatro gösterisinde elde edilen gelir ve ödüller depremzedelere hediye edildi. Doğa Koleji Lise Yöneticisi Tuğçe Sağer Yıldız konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada zorlu süreç sonunda böyle bir etkinliğin iyi geldiğini dile getirerek etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bugün harika bir gündü. Öğrencilerimizin o enerjilerini, coşkularını beraber ortak olmuş olduk. Bu zorlu bir süreç sonrası öğrencilerimizin aktif olmaları, keyif almaları bize de keyif verdi tabii ki. Bu süreçte hem kermes düzenledik. Kermeste kazanılan, elde edilen gelirlerimizi depremzede öğrenciler, özellikle depremde ailesini kaybetmiş üniversite öğrencilerimize takdim edeceğiz. Ayrıca U S O'da birinci olan öğrencilerimizin de hediyelerini öğrencilerimiz de depremzede öğrencilerimize takdim edecekler. Bu da bizim umutlarımızı yeşertti tabii, öğrencilerimiz böyle ince düşünceleri. Bu programda bizlere destek olan sevgili velilerimizi, öğrencilerimizi ve tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Etkinliklere katılım sağlayan öğrenciler ise çok güzel bir gün geçirdiklerini ifade etti.
Bugün on dokuz Mayıs için çok güzel bir etkinlik düzenlendi. Hepimiz çok mutluyuz.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı.
Burada bir kermes var, gösteriler yapılıyor. Biz burada eğleniyoruz, çok mutluyuz.
Selam durdu karıyı, çaparası takası devirdiği sarılan anayurda Kemal Paşa'nın kollarıydı.
Arkadaşımın da dediği gibi burası çok eğlenceli. Doğa Koleji'nde bir sürü etkinlikler yapılıyor. Arkada kermes var. Ee, çok güzel geçiyor.
Bugün çok güzel bir etkinlik oldu. Okulumuza teşekkür ederiz. Böyle etkinliklerle karşı karşıya inşallah geliriz.
Bu zor günlerde tabii ki birbirimize destek olmak çok önemli. Biz de deprem yaşadık. Tabii daha fazla can kaybı, mal kaybı olan insanlara yardımımız dokunmasını istiyoruz. Çünkü biz de bu zor günleri geçiriyoruz. Doğa Koleji olarak böyle bir etkinliğimiz oldu. İnşallah gerçekten ihtiyacı olan herkese dokunuruz.
Depremden birkaç ay önce yaptığımız tiyatromuzdaki ödülümüzü depremde ailesini kaybetmiş arkadaşlarımıza destek olmak için e, bağışlamak istiyoruz. Böyle güzel bir etkinlik ayarladık. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Could be the beauty and I could be the monster.